İlk olarak both and ikili bağlacından başlayalım. Both and ikili bağlacı hem, hem de anlamını verir. Örneğin, Hidayet likes both tea and coffee. Hidayet hem çayı hem de kahveyi sever. Both and ikili bağlacı arasına özne, nesne, sıfat, zarf, fiil alabilir ama cümlecik alamaz. Örneğin, both you and Hidayet can speak English very well. Hem sen hem de Hidayet İngilizceyi çok iyi konuşabilirsiniz. Both and ikili bağlacı iki özneyi bağladığından, bundan sonra gelen fiil çoğul olur. Both you and Hidayet are so clever. Hem sen hem de Hidayet çok zekisiniz. Şimdi, not only, but also ikili bağlacını anlayalım. Not only but also ikili bağlacı sadece öyle değil böyle de anlamını verir. Örneğin, Hidayet not only speaks English but also Spanish. Hidayet sadece İngilizce değil İspanyolca da konuşur. Not only but also kalıbı arasına özne, nesne, fiil, zarf, cümlecik alabilir. Both and kalıbı cümlecik alamıyordu. Not only but also kalıbından sonra gelen şey tekil ise fiil tekil, çoğul ise fiil çoğul olur. Örneğin, not only you but also Hidayet is so clever. Sadece sen değil, Hidayet de zekidir. Not only you but also doctors are clever. Sadece sen değil, doktorlar da zekidir. Not only but also kalıbı cümle başında ardından fiil alarak kullanılırsa, fiil soru cümlesi şeklinde, cümle devrik cümle şeklinde olur. Not only does Hidayet speak English, but also he speaks French. Hidayet sadece İngilizce değil, Fransızca da konuşur. Not only will Hidayet eat a hamburger, but also his friend Pedro will eat a sandwich. Sadece Hidayet bir hamburger yemeyecek, onun arkadaşı Pedro da bir sandviç yiyecek. Not only did Hidayet go to Ankara, but also he visited his uncle. Hidayet sadece Ankara'ya gitmedi, amcasını da ziyaret etti.